Paylaştık. Şimdi başkanımızın açıklamalarını bir kez daha dinleyelim.
Var mı sorunuz?
Yeni bir sezon başladı.
Hayırlı olsun.
Beklenmedik bir sonuç oldu.
22-23 sezon hayırlı olsun. Türk futbolunun ilerlediği bir sezon olsun. Her zaman dediğiniz gibi adil rekabetin olduğu bir sezon olsun. Nerelere geldiğimiz zaten ortada. Marka değeri olarak, yayın gelirleri olarak, ekonomimiz olarak. Ama hayatta devam ediyor. Bir şekilde bu şartlara ayak uydurmamız gerekiyor. Federasyon da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bugünkü sonuç da beklenmedik bir sonuç senin gibi ama belki de hayırlı bir sonuç. Hem eksiklerimizi görmek için hem uyanmak için. Burada öncelikle Ümraniye'yi tebrik etmek istiyorum. Ligimize yeni çıkmış bir ekip ama tecrübeli bir ekip gibi sahada elinden geleni yaptı. Dolayısıyla onun da hakkını vermek gerek. Biz kötüydük. Çok daha iyi bekliyorduk. Ama şu aşamada panik olacak, endişeye kapılacak hiçbir şey yok. Hatta hayırlı sonuç derken de şunu kastediyorum. Hep böyle birkaç hafta kazanarak başlıyoruz. Ondan sonra sıkıntılı dönem oluyor. Belki de bu sezon beklentilerimiz çerçevesinde bu başlangıç belki de hayırlı bir başlangıç olur demek istiyorum. Ama biz sonuna kadar takımımıza güveniyoruz, hocamıza güveniyoruz. Transferlerin çoğunu yaptık. Bir mevki kaldı. Şimdi elimizdeki fazla yabancıları elden çıkarmak için 4 haftamız var. Ona odaklanıyoruz. Benim endişe ettiğim hiçbir şey yok. Ve özlediğimiz, arzuladığımız son Kiev maçları ikisi de dahil kırmızı karta kadar. Ondan sonraki maç o futbol yerleşecektir. Ve taraftarın görmek istediği futbol en kısa zamanda bizim normumuz haline gelecektir. Bu norm değil, bu yol kazası diyelim. Ümraniye'yi kutluyorum.
Sayın Başkan, Luan Peres'in yapmış olduğu faul çok tartışıldı. İçeride mi, dışarıda mı, farklı görüşler de var. Ama hakemin kararı penaltı yönünde oldu. Siz izleme imkanı bulabildiniz mi? Nasıl yorumluyorsunuz?
İzledim. Ben sana sorayım, sen nasıl yorumluyorsun?
Ben dışarıda gibi gördüm açıkçası.
Bana da net dışarıda gibi geldi. VAR'da da bayağı bir zaman harcandı. Sayret ettik. Ama burada şimdi hakem kötüydü. Ama hakem kötü olması bizim oynadığımız futbolun kötü olduğunu bize anlatmaması lazım. Bence en feci durum oyunun ne kadar durması. Yani bizim Türkiye'de bu iş soruna çare bulmamız lazım. Oyun mütemadiyen duruyor. Hakem zaten bildiğimiz hakem. Yani hakemin ne olduğunu girmeme gerek yok. Geçen sezonlardan da zaten sıkıntılı bir isim oldu ortada. Ama burada hakem yöneten kadro bence iyi değildi. Neredeyse her golde VAR'a gidildi. Oyun çok fazla durdu.
Oyunun biraz daha, yani burada iki tane maç gördük. Avrupa maçı. Orada da gördünüz hakemleri. Tabii ki hakem hatalar yapabilecektir ama yani bir 90 dakikaya bu kadar çok hatayı sığdırmak da beceri ister. Ama yani hakem üzerinde şu anda konsantre olmak doğru olmaz. Çünkü biz o zaman kötü oyunumuza mazeret arıyor oluruz ama bu hakemin performansı kabul edemez. Ha, bir daha böyle bir şey başımıza gelirse o zaman durum çok daha farklı olur. Tepkimiz de çok çok daha farklı olur. Bu hakemin özelinde ben geçen sezon söyleyeceklerimi söylemiştim. Gerekirse devamını da getireceğim bu sezon. Ama önemli olan yani Türkiye'de, ligde hangi maç olursa olsun futbolun daha fazla oynanması. Yani bir 90 dakikaya oynama sürelerine baktığınız zaman pek çok konuda olduğu gibi o konuda da Avrupa'nın çok gerisindeyiz. Bunu da hem marka değeri açısından sakıncalı buluyorum hem de taraftarların, seyircilerin, sponsorların, yayıncı kuruluşun, futbolun paydaşlarının bunu hak etmediğini düşünüyorum.
Sayın Başkan, sezon başı planlama ile ilgili konuşurken daha çok 5-6 transfer üzerinden konuşuluyordu ama transfer sayısı 10'u geçti şu anda. Planlama ile sizi de çok fazla göremiyoruz. Belki buranın sorusu değil tam ama Fenerbahçe planlaması ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Forvet transferi son olacak. Kaç yabancıyı göndermek istiyor Fenerbahçe? En azından bu konularla ilgili böyle genel bilgi verebilir misiniz?
Yabancı sayımız kurallar gereği neyse olacaktır.
Değişti bu dönemde 21 kaydedilebiliyor.
O başka, orada cebimizdeyiz.
Bu kural değişikliğini de değerlendirmişsiniz.
Kural değişikliği çok doğru bir kural değişikliği. Bu Sayın Süleyman Hurma'nın fikridir. Yani başkanlar arasında futbola en hakim başkanlardan biri kendisi. Çok doğru bir karardır. Doğru bir karar olduğu için de federasyon olumlu baktı. Onunla ilgili ben yabancı transfer derken yani 14'te kalacağız. Onun dışındakiler, o senin dediğim kategoriye girmeyenlerle tabii ki yollar ayrılacak. Bununla beraber Yüksek Divan Kurulu'nda ifade ettiğim gibi oyuncularımıza, muhtelif oyuncularımıza ilgi gösteren kulüpler de var. Bakarsınız reddedemeyeceğimiz bir teklifle karşı karşıya geliriz. O zaman o mevki içinde bir arayış içinde oluruz. O muhtemel pozisyonlar içinde zaten cepte yedek isimler duruyor. Bu 21 kuralı da bence bir avantaj. Onu da hani 3'ü olmasa da 1-2 değerlendirmek istiyoruz.
Sayın Başkan, bir de hazır transferden
Senin sorduğun diğer soruya gelince de planlama, bizim planlama tamamen hocanın arzu ve direktifleri çerçevesinde.
Planlama.
Buraya gelmeden önce 4-5 diyordu ama 1,5 ay, 2 ay, 1,5 ay takımla geçirince ve bazı fırsatları çıkınca onları değerlendirmek istedim. Ama yani biz camiamız öyle bir camia ki her şeyi hocaya bıraksan niye öyle yapıyorsun?
Transfer yapıyor yönetim iyice. Niye hoca yönetim yapıyor, hoca yapmıyor? Bunun bir orta yolu yok ne yazık ki. Ama ben hocamıza da, ekibine de, takımımıza da sonuna kadar güveniyorum. Panik yapacak hiçbir şey yok. Daha yolun çok başındayız. Ve dediğim gibi belki de hayırlı bir sonuç olur.
Santrafor konusunda da az önce kendiniz de belirttiniz. Maxi Gomez ismi son dönemde çok konuşuluyor. Taraftar da tabii sizin dudağınızdan çıkacak kelimeleri dikkatle dinliyordur şu an tahmin ediyorum. Bir gelişme, bir aşama kaydedilir.
Şimdi arkadaş şunu söyleyeyim. Bizim yoğurt yiyişimiz artık 5 senedir ortada. Biz transferi imzalamadan hiç kimseyi konuşmuyoruz. Açıklama yapmıyoruz. Yok gittik, gördük, geliyor. Vermek, medyaya haber sızdırmak. Bizim öyle derdimiz yok. Artık buna da bir saygı duymanız lazım. İmzalandığı zaman kim olduğunu görürsünüz. Bu kadar basit. Yani biz Maxi Gomez diyorsunuz. Maxi Gomez'e gelene kadar bize kimler yakıştırdı bugüne kadar? Sadece bu mevki için değil. Sadece bize de değil. Pek çok takıma. O transfer sezonun kendine has, sizlerin sayesinde Türkiye'ye yerleştirilmiş. Kamuoyu istiyor değil, bu yumurta tavuk meselesi. Siz kamuoyunu bilerek kandırmak istiyorsanız o sizin mesleki değerlerle, etiklerle yüzleşmeniz gereken bir konu. Ama bir şey daha da var, onu da söyleyeyim. Tekrar da söyleyeceğim. Ne yazık ki menajerlerle medya mensupları, tabii ki bazıları çok fazla el ele iş yapıyorlar. Bunu da benden çok daha iyi sizler biliyorsunuz.
Peki başkanım, bu transfer, özellikle golcü bir fırsat transferi mi olacak? Birinci sorum bu. İkinci sorum da VAR hakemleriyle saha hakemleri ayrıldı. Bu size göre bir çözüm mü? Yani çözümün bir parçası olabilir mi yeni sezonda?
VAR hakemlerine sağ orta saha hakemlerine ayrılması çok doğru yönde bir istikameti bir adımdır. Şimdi siz birazcık ev ödevinizi yapın. Geçen sezon ben ve biz kulüp olarak neler söyledik? Hakemler nasıl olmalı, atamalar nasıl olmalı, performans, ödül, ceza, VAR hakemi, orta hepsine bakın. Bak göreceksiniz tek tek gerçekleşiyor hepsi. Doğru istikamette adımlar. Federasyonumuz şu an niyetinden hiçbir şüphem yok. Ama hakemlerimiz malumunuz. Onlar yani insanda bu konuda iyi niyet olmadığı takdirde istediğin sistemi getir, istediğin teknolojiyi kullan. Arzu ettiğimiz hedefe ulaşamayız.
Bir de golcü sormuştum başkanım. Fırsat transferi mi olacak? Yani Fenerbahçe şartları, kendi istediği şartlara
O ne demek?
Mesela birçok ülkede 31'inde transfer dönemi kapanacak.
gelmesini bekleyecek.
8'ine kadar Türkiye'de devam ediyor.
Şimdi arkadaşlar bazen maddi imkanları sınırlıysa istediğinizi yapamazsınız. Forvet pozisyonunda en pahalı pozisyonda transfer için. Ama bir gerçek daha var ki Ağustos'un 10'undan sonra son 20 günü, 21 günü, bir de özellikle transferin son haftası ve Eylül'ün haftası, geçmişte de gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz gibi çok farklı şeyler oluyor. Biz de özellikle onu bekliyoruz. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Size de güzel bir sezon diliyorum.
Hepimize hayırlı olsun.
İnşallah biz de siz de emeklerinizin karşılığını alırsınız.
Umarım başkanım.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Evet, başkanımızın açıklamalarını bir kez daha.